Değerli izleyenler, Rusya iyice zıvanadan çıktı. Evet, Rusya kahraman Azerbaycan evet devletinin, Azerbaycan halkının en büyük acılar yaşadığı yere, Azerbaycan'ın acılarının vücut bulduğu yere, gözyaşlarının sel gibi aktığı yere, katliamın birinci derecede sorumlusu Rusya'nın Hocalı'daki elli metrelik bayrağı şu anda ne anlama geliyor? Bakü yönetiminin, Rus işgal gücünün o bölgede düzenlediği bu şarlatanlıklara karşı bir tepkisi olmayacak mı? Ruslar karada hiçbir güç değildir. Şu andaki birliklerine baktığınız zaman bunu görebilirsiniz. Mahalledeki birkaç tane genç toplansın, ellerine sopa verin, bunları kovalayıp durur. Ama sizlere söylemek istediğim husus şudur. Rusya'nın Hocalı'da yaptığı bu kepazeliğin bir bedeli olmalıdır. Evet, Rusya ne yapmak istiyor? Rusya neler elde etmek istiyor? Rusya buradan çıkarımlarla, bu bayrak şovlarla aslında burayı Rusya'ya kattığını, evet, bir nevi haykırıyor. Abhazya, Osetya bölgelerinde de aynı adımları yapmıştı. Oraları işgal ettiğinde de aynı adımları gerçekleştirmişti. Aslında bu hareket şu andaki, evet, şu anda bu hareketler resmen Rusya bizim acılarımızın, Hocalı'daki kederlerimizin üstüne tuz biber ekiyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilemez. Böyle bir şey asla asla tasvip edilemez. Üzücü kareler bunlar. İnsanın yüreğini yakan, bir nevi insanın yarasını deşen konular. Evet, Hocalı'mızı almamızın vakti geldiğini gösteren kareler. Rusya şov yapıyor. Barış gücü bayrağı olması gereken yere elli metrelik Rus bayrağı çekiyor. Bunun adı işgaldir. Aliyev'in ve Bayramov'un cevabı ne olacaktır? Bu hareketler gerçekleştikçe, bu hareketler çoğaldıkça Aliyev hükümetinin, Aliyev döneminin sonuna gelindiği bilgileri artık bir bir artık söyleniyor. Neden? Çünkü vatan toprakları ve özellikle büyük bir soykırım yapan Rusya bu bölgedeki soykırımının çıkmasını da istemiyor. Burayı sağlama almak ve toplu mezarların ortaya çıkmasını engellemek istiyor. Bizlere düşen görev Hocalı'daki bu yapılana karşı emin, sağlam ve realist adımlar atmak.
Şimdi bu kareler bize ders olmalı, bu kareler bizim yüreğimize nakş olmalı ve ders almalıyız. Aliyev'e sesleniyorum. Türkiye'nin üsleri ve konsolosluğu için neyi bekliyoruz? Artık beklediğimiz her günün Karabağ'ın, bırak Karabağ'ı, Tovuz'a saldıranların niyetine bakılırsa bütün Azerbaycan işgal olduğu belli değil mi? Eğer biz sert durmazsak bizim arkamızda zaten NATO yok. Bırakın Türkiye NATO üyesi ama NATO'yu istedikleri zaman Türkiye'ye ihtiyacı olduğu zaman Türkiye'nin yanına gelirler. Ama Türkiye'nin ihtiyacı olduğu zaman NATO Türkiye'nin yanında olmaz. Evet, şu anda bu yapılan şov resmen Şuşa beyannamesine cevaptır. Bu topraklar Rus toprağıdır diyor Putin. elli metrelik dev bir bayrak çekiyor. Evet, elli metrelik dev bir bayrak çekerek Rusya'nın olduğunu ilan ediyor. Daha ne olacak? Nerede barış gücü bayrağı? Barış gücü bayrağı nerede? Bakü yönetiminin bu bayrak şova bir cevabı yok mu? Oradaki askerlerin görevi buralarda bayrak çekmek mi? Rusya propagandası yapmak mı? Tabii ki olmamalı. Artık seri, hızlı ve emin adımlar atacağız diyoruz ama yapılanlara karşı olanları görünce sinir olmamak elde değil. Evet, sinir olmamak elde değil. Yapılanları görünce sinir olmamak elde değil. Evet, e, bu düşünceler, bu duygular hepimiz için kanayan bir yara. Evet, kanayan bir yara. Ama şu bir gerçek ki artık karar verme vakti. Azerbaycan'ın bu yapılan işgal, bu yapılan karşı taviz arama metotlarına karşı bir cevabı olmalı geçiyor bile. Rusya artık Azerbaycan'a kartını açık oynuyor. Çekinmiyor açıkçası. Şu bayrağı almışlar ve gövde gösterisi için çekimler gerçekleştiriyorlar. Çekimlerin mükemmel olması için çekimler ardı ardına sıralanıyor. Bu çekimler için önceden defalarca prova yapmışlar. Yani Hocalı'dan bir mesaj var Bakü'ye. Putin Hocalı'dan Bakü'ye ve Ankara'ya mesaj yolluyor. Diyor ki Hocalı'yı unutun, Hocalı bizim toprağımız derken aslında şunu söylüyor. Evet, Dağlık Karabağ'ı işgal ettik, bayrağımızı çektik, Hodri meydan diyor Putin. Evet, Hodri meydan diyor. Ankara'nın kartı ne olacak? Geçen günler Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Çavuşoğlu Kırım'la ilgili toplantıya katıldı. Kırım'la ilgili toplantıya katılan, Kiev'deki toplantıya katılan Sayın Çavuşoğlu, dikkat ederseniz Türk Cumhuriyetler içerisinde oraya giden tek, evet tek Dışişleri Bakanı.
Azerbaycan'dan da gözlerimiz aradı. Yine Rusya çekincesi nedeniyle Azerbaycan'ın Kıbrıs'a gidemediği gibi Aliyev, Türkiye'ye gelemediği gibi ne yazık ki değerli izleyenler Kiev'e de gidemedi. Çünkü Kiev'deki Kırım toplantısına katılanları Rusya hain ilan etti ve ülkesine göz dikmiş olarak göreceklerini söyledi. Zaten Rusya'ya her fırsatta ses çıkaramayan Bakü yönetiminin Hocalı'daki bu maskaralığa ne diyeceği gerçekten önemli. Rusya'nın artık eylemleri konuşuyor. Bu bayrakları gören Lavrov'un yüzü gülümsüyor, yüzü canlanıyor ve Ermeniler için bir koridor açmak, Ermeniler Rusya altında yaşamaktan rahatsız değiller. Şimdi bana birileri diyecek, onlar da Rusları sevmiyor. Tek çareleri Ruslar ve onlarla yaşamak gerektiğini düşünüyorlar. Yoksa tek başlarına tabii ki orada da kalacaklarına kaniler. Hocalı'da bizi gerçekten çok üzdüler. Hocalı'da yüreğimizi kırdılar. Bizim oradaki şehitlerimiz, çocuk şehitlerimiz, kadın şehitlerimizin ruhu şad olması için, şehitlerimizin oradaki kemiklerinin sızlamaması için ne olursa olsun artık hareket vakti değil midir? Sizlere belirtmek istediğim husus şudur. Dinç, dinamik ve bir o kadar da güçlü ve vakar kalmalıyız. Artık sizlerle beraber çok daha güçlü yarınlara koşabilmeliyiz. Ve bunun sonucunda da önemli kazanımlar elde edeceğiz. Ve bu önemli kazanımlar da tabii ki evet bizim ileriki dönemlerimiz için rehber olacak. Şimdi biz Hocalı'daki bu duruma cevap vermeliyiz. Biz artık bu duruma karşı bir refleks gerçekleştirmeliyiz. Eğer refleks gerçekleştirmezsek, eğer bu davranışı gerçekleştirmezsek gerçekten çok daha zor günler bizi bekleyecek. Resmen Türk toprağında metrelerce elli metrelik bayrakla gururumuzu ve sinirlerimizi çiğnemeye çalışıyorlar. İnşallah o bayrakları oradan sökeceğiz, işgal bayrağını oradan alacağız ve Putin'e onu yedireceğiz. Evet değerli izleyenler, Putin'in yaptığı bir tane hinliği daha sizlere açıklamak istedim. Azerbaycan taviz verdikçe işler daha da derinleşiyor. Aliyev toparlan artık. Lütfen toparlan. Evet, bir dahaki yayına kadar görüşene kadar hoşça kalın.